Arkadaşlar herkese merhaba. Flutter serisiyle ilgili sözümüzü verdik ve sözümüzü tuttuk. Müthiş bir Flutter serisi başlayacak. Öncelikle Visual Studio Code'u yüklemeniz gerekiyor. Visual Studio Code'u nasıl yükleyeceğinizi şöyle hızlıca bir anlatalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya Visual Studio Code yazıyoruz. Zaten en başta sitemiz çıkıyor. Arkadaşlar buradan Download for Windows, eğer Windows kullanıyorsanız bunu söyleyebilirsiniz. macOS, Linux vesaire tüm sistemlerde çalışıyor. Bunu buradan download ediyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kapatıyoruz bu kısmı. Visual Studio'nun kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Bu kısım son derece basit olduğu için üzerinde çok durmayacağım. Esas konumuz olan Flutter'a geleceğiz. Visual Studio Code'u açıyoruz. Arkadaşlar sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Visual Studio'yu açtıktan sonra. Şurada arkadaşlar ilk yapmanız gereken eklentileri kurmak. Flutter yazıyorsunuz. Bakın bende yüklü. Son sürümü kurdum. üç nokta kırk sekiz. Siz buradan install diyorsunuz. Eklenti kuruluyor. Zaten bunu kurduktan sonra Dart eklentisini de kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Visual Studio bunu beraber kuruyor ama hani olur da kurmazsa siz yine de Dart yazın. Şunu da kurun. Bu şekilde iki eklentimiz var. Peki biz bu eklentileri kurduk arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Şuradan View kısmına geliyoruz. Command Palette. Bu açılıyor. Arkadaşlar Flutter yazdığımızda zaten direkt New Project çıkıyor. New Project kısmına tıkladım. Bana diyor ki burada ne yapalım? Ben diyorum ki bir tane application seçelim. Application'ımızı nereye seçelim? Ben bir klasör oluşturdum arkadaşlar. V S Projects içerisinde Flutter klasörü. Tamam diyor. Şimdi bana uygulama adı ver diyor. Ben buna şöyle diyeceğim. Flutter Amazon E-commerce, e-ticaret platformu yapacağımız için. Arkadaşlar proje benim için hazır hale getiriliyor. Bakın aşağıda kurulumlar gerçekleşiyor. Evet, proje benim için hazır. Baktığım zaman Android, iOS, işte Main Dart, Linux, macOS, Web, Windows. Gerçekten bu altı platformda çalışmasını çok ama çok seviyorum. İlk başta projeyi açtığımda her zaman kontrol ederim. Flutter'ın acaba yeni sürümü var mı? Terminale gelip Flutter Upgrade yazarım.
Enter'larım. Yeni sürüm varsa yeni sürümü download eder ve böylece güncel sürümle çalışmış olurum arkadaşlar. Zaten diyor en güncel sürümü kullanıyorsun. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Çarpıdan kapatabilirsiniz. Daha sonra bakın şurayı mouse'la tutup yukarı doğru çektiğinizde zaten şu kısım tekrar açılıyor. Visual Studio Code bize hazır bir projeyle geliyor arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Bir platform seçeceğiz. Mesela şu anda Windows'ta çalışacak. Bakın ben bunu şuradan run deyip run without debugging Ctrl artı F beş. Böyle yapabilirim arkadaşlar. Şimdi bize Windows uygulaması olarak çalışacak. Evet arkadaşlar, Windows uygulaması hazır. Şurada örnekli uygulamamız açıldı. Artıya bastıkça buradaki rakamı sayıyor. Bu Flutter'ın bir Hello World uygulaması gibi. Şimdi bunu web'te çalıştıralım. Size Flutter'ın en üstün, en güzel yanını göstermek istiyorum arkadaşlar. Kodlar hazır. Hiçbir şey değiştirmedim. Microsoft Edge ile bunu çalıştır diyorum. Ctrl F beş diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı arayüzle projemiz web app olarak çalışmaya başladı. Web sürümü de aynı kod yapısıyla hazır. Flutter'ın en harika özelliği altı platformda çalışması. Xamarin developerlar, React Native developerlar, şunu duyun artık, şunu görün artık. Hala bana Xamarin, React Native demeyin lütfen. Şunu kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ben çalışmalarımı şöyle yapacağım. Yana desktop application için şöyle bir çalışır halde pencere bırakacağım. Evet arkadaşlar, o kadar güzel oldu ki yazdığım kodlar, bakın kodları şuraya yazacağım. Code wrapping açık olduğu için zaten taşma durumunda alt satıra geçecek. Yanda da proje zaten çalışıyor. Onu göreceğiz şu anda. Arkadaşlar ilk başta şu yapıyı göstereyim size. Klasik void main ana fonksiyona run app demiş. Sonra da my app diye bir fonksiyon oluşturmuş. Bakın arkadaşlar, bu bir stateless widget. Stateless widget şu işe yarıyor. Burada bakın şu kısım her taraf birer piksel. Bu pikseller biz run dediğimiz an sıfırdan oluşturuluyor. Mesela Flutter Demo Homepage. Bu kısım değişmeyecek, sabit. Buna stateless widget deniyor. Bu şekilde oluşturuluyor ama şuralarda bir şekil, görüntü olsun. Her çalıştırmada yeniden oluşturulacaksa stateless değil, stateful widget olacak. Onu da göreceğiz az sonra. Yani stateless widget ve stateful widget'ın ayrımını ilk aşamada öğrenmeniz önemli.
Şu örnek programımızı silelim arkadaşlar. Biz buraya Amazon Application yapmaya geldik. Evet, şurayı siliyorum arkadaşlar. En başta bir title'ı değiştirelim arkadaşlar. Şöyle şuna Flutter Amazon E-commerce diyelim. Title'ı değiştirdik. Şimdi arkadaşlar bizim burada bir tane lib klasörümüz var. Library'den geliyor. Biz buraya constants diye bir sabitlerin olduğu, temanın olduğu bir klasör açacağız. Amazon'un renkleri orada olacak. Ben bunu size link olarak açıklamalarda paylaşacağım, merak etmeyin. Siz de aynen şu kısmı alabilirsiniz. New folder diyorum. Constants. Klasörümüzü oluşturduk arkadaşlar. Constant'ın içine de bir tane file, dosya oluşturacağız. Arkadaşlar bakın şu klasör oluyor, şu dosya. Buna global variables diyeceğiz. Global değişkenler yani. Yani bu programın her yerinde geçerli değişkenler nokta dart diyorum. Bu arada arkadaşlar bunu Android Studio ile de Flutter kodlayabilirsiniz. Ben Visual Studio Code'u tercih ediyorum. Genelde hani Microsoft tarafında uygulama geliştiriyorum. Visual Studio'ya çok aşinayım. C Sharp yazılım diliyle uğraştığım için. Visual Studio Code da onun çok benzeri ve daha performanslı çalışıyor Android Studio'ya göre. Ondan dolayı ben bunu tercih ediyorum. Global Variables'ta arkadaşlar bizim bazı değerlerimiz var. Arkadaşlar öncelikle bir class oluşturalım. Class Global Variables. Variables dedik. Şimdi arkadaşlar benim size paylaştığım linkteki sabit görsel yani tema renklerini buraya yapıştırıyorum. Linear Gradient diyor. Arkadaşlar biz Material Dart library'sine ekliyoruz. Ve böylece hata düzeldi. Kontrol S. Burada Amazon'da kullanılan temaların renkleri sizler için değişken adları da tanımlayıp bu şekilde renklerini oluşturdum. Biz de bunları kullanacağız. Ben zaten bunu GitHub'ta paylaşacağım. Oradaki Global Variables dosyasından bunları alabilirsiniz aynı şekilde. Açıklamalarda olacak. Şimdi yavaştan kodlamamıza başlayalım. Const homepage demiş. Arkadaşlar her şeyden önce en başta bir scaffold, yani hani nasıl ki binanın bir temeli olur. Flutter'da da scaffold kavramı vardır arkadaşlar. Hani sizler yapıyı inşa etmeden önce scaffold kurarsınız.
Zaten derleyiciye bakar mısınız ne kadar güzel yani. Yanda burada size yazıyor. Siz kod yazarken size yardımcı oluyor arkadaşlar. Visual Studio Code gerçekten çok başarılı. Flutter eklentisi de çok başarılı bu konuda. Scaffold diyorum. Parantezleri açıyorum arkadaşlar. Body kısmı. Çünkü bu widget'ın body kısmını kullanacağız. Daha sonra arkadaşlar ben buna bir text yazdıracağım. Text'te diyorum ki tırnakların içerisinde Flutter demo homepage. Arkadaşlar, düzenli görünüm için virgülleri unutmayın. Bakın bana diyor ki prefer const diyor. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aşağıda hatalar var. Görüyorsunuz. Bu hataları ben şuraya yazdırıyorum. Onu da şu eklentiyle yapıyorum. Mutlaka kurun. Lens. Arkadaşlar, lens yazın. Şu error lens eklentisini yükleyin. Bunu yüklediğinizde bir hata oluştuğu zaman öyle aşağıdan aramak yerine, şuradan aramak yerine hemen yanına yazacak. Bakın diyor ki const kullan. Ben şurada mavi ile altı çizili olan yere seçiyorum. Ampule tıklıyorum. Diyorum ki her yere const ekle. Ekledi ve hata gitti. Şimdi arkadaşlar ben Visual Studio ayarlarında Kontrol S ile kaydedince aynı zamanda dosyayı formatla dedim. Yani düzenle dedim. Kontrol S'e bastım. Bakın şuradaki düzenlenmeyi görün. Arkadaşlar Flutter Demo Homepage yukarıda yazıyor. Bunu bizim ortalamamız lazım. Bakın Flutter'da çok pratik yöntemler var. Mutlaka iyice dinleyin bu kısmı. Text kısmına geliyorum. Diyorum ki wrap. Wrap ne? Şeyden geliyor. Bizim bu Hatay'daki dürümden geliyor. Sarmala. Center ile bunu sarmala. Arkadaşlar şimdi bunu merkeze alacak. Flutter Demo Homepage'e alacak şuraya. Kontrol S'e basabilirim veya şuradaki hot reload diyoruz buna. Anında çalışıyor. Bakın program zaten çalışıyor. Değişikliği anında uygulayacak. Tıklıyorum. Tık, anında görüyorsunuz sonucu. Bu arada o kadar dakikadır izliyorsunuz. Bir kişi bile bana ya şu debug yazısını kaldır demedi. Programda çalışırken arkadaşlar varsayılan olarak şurada debug yazıyor. Biz bunu tabii ki de kaldırabiliriz şu şekilde. Material App'ten sonra deriz ki şuraya debug yazdığımızda debug show checked mode banner.
Kısmını tıklayıp false diyoruz. Arkadaşlar, yani bana şuradaki debug'ı artık gösterme diyorum. Bu sefer Ctrl S'e basacağım. Ctrl S'e bastım ve ne göreyim? Debug yok oldu. Arkadaşlar, Flutter Demo Homepage yazısını da ortaladık. Güzel bir başlangıç yaptık. Şimdi biraz daha ilerleyeceğiz. Az önce şurada şöyle yakışıklı bir app barımız vardı ama app barımız gitti. Bir kişi de bana app bar nereye gitti demedi. Arkadaşlar, mobil application'larda mutlaka bir app bar olmalı. Yani şurada ne olduğunu göreceğiz. Ben buraya geliyorum, diyorum ki app bar. Hemen bana yardımcı oldu derleyici. App bar class'ından alacağım bunu, veriyi. App bar diyorum. Bakın arkadaşlar, tamamlıyor zaten. Yanına diyorum ki title. Arkadaşlar, bu app bar'ın bir tane başlığı olmalı. Title text içerisinde yazacağız bunu. Ne diyelim buna? Hello diyelim. Hello. Bakın arkadaşlar, her parantezden sonra Flutter'da virgülleri kullanırsanız sonra Ctrl S ile formatladığınızda böyle güzel bir şekilde yazar. Altını kırmızıyla çizdi. Bana diyor ki burada const demişsin, sabit demişsin ama içinde bir değişiklik yapmışsın. Yani bu scaffold'daki const'u kaldır diyor. Kaldırdım. Şimdi diyor ki ya diyor ki sen burada const'u tercih et. Çünkü text demişsin, bu sabit bir yazı. Text'in üzerine geldim. Diyorum ki add const modifiers everywhere in file. Yani bu dosyadaki buraya da aşağıya da otomatik const'u ekle. Şimdi mutluyuz çünkü hata yok. Arkadaşlar, sadece Ctrl S'e basacağım. App barım da geldi ve en güzeli bu değişiklikler anında gerçekleşiyor. Bunu istediğiniz her platformda bu arayüzle çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu tema verilerinde scaffold'a bir background color verelim. Bakın, scaffold diyorum, background color ne olsun? Arkadaşlar, global variables'tan alacağız bunu. Bakın, şurada bizim bir dosyamız var. Global variables nokta background color. Şimdi Ctrl S yapıyorum. Background color'ım bu renkteydi diye zaten değişmedi. Bakın, yanında da yazıyor. Şimdi ben geliyorum, diyorum ki background color'ım senden bir şey istiyorum. Colors nokta black olmaya ne dersin? Şu anda black oldu arkadaşlar. Bakıyoruz, main dart'a geliyoruz. Artık black. Şimdi Ctrl S'e bastığımda buraların siyah olması lazım. Ctrl S'e bastım ve ne göreyim, bir anda içim karardı arkadaşlar. Background siyah olmasın mı? Şimdi biz bunu geri eski haline getireceğiz. Çünkü her şeyi global variables'tan aldığımızı Görüyorsunuz. Bunu görmeniz için yaptım. Yoksa background'ı siyah olan bir temayla bir şeyler yapamayız. Hep Ctrl S'e basıyorum. Yani şurayı şöyle dağıtıyorum, tamam mı? Ctrl S'e basıyorum, düzeltiyor. Anında her şeyi yapıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Ben bunu size siz yaparsınız dedim ama daha sonra dedim ki madem bu videoları çekip insanlara bir şeyler anlatıyorsun. Ya bir göstersene bunun nasıl olduğunu. Arkadaşlar burada settings kısmı var. Settings'e geliyorsunuz. Text editor var. Formatting. Format on save. Kaydederken formatla. Ctrl S kaydediyor. O sırada da formatlıyor. Buradan düzeltebilirsiniz bu ayarı. Bir de şöyle bir ayar var arkadaşlar bunda. File Auto Save. Yani bu otomatik olarak kaydediyor. Ve en önemlisini göstereceğiz arkadaşlar. Sonra da bitireceğim. Şu ana kadar Flutter'la ilgili şöyle bir başlangıç yaptık. Amazon uygulamamızı ilerleyen zamanlarda daha da ilerleteceğiz. Bitirdiğimizde bizim de bir Amazon uygulamamız olacak. Şöyle Amazon'dan da biraz bahsedeyim arkadaşlar. Arkadaşlar Amazon böyle dünyadaki en büyük e-ticaret sistemi. Bunun web sitesi, mobil uygulaması, her şeyi var. Biz de tek bir kod yapısıyla bunların hepsini yapacağız. Amazon'un sahibi Jeff Bezos, biliyorsunuz bu adam dünyanın en zengin insanlarından biri, iş adamlarından biri. Bir de flutter nokta dev adlı sitemiz var. Flutter'ın developer sitesi arkadaşlar. Buradan tüm dokümantasyona erişebilirsiniz. Bu siteyi çok kullanacağız. Flutter tüm widget yapısı burada arkadaşlar. Development, Learn. Burada Flutter'ın dokümantasyonu var. Tüm platformlarda çalıştığını zaten burada da gösteriyor. Buradan Flutter Docs var. Arkadaşlar burada bütün widget'ları, sample örnekleri görebileceksiniz. Widget'lar nedir? Onu da göreceğiz. Yani dolu dolu Flutter serisi bizi bekliyor. Son olarak şunu yapayım. Şimdi bu sistem otomatik olarak her şeyi kaydediyor. Ama biz bunları GitHub'ta böyle bir versiyon kontrol sistemiyle kontrol altına almak istiyoruz. Arkadaşlar şöyle durduralım projemizi. Kapatalım artık. Şunu şöyle yapacağım. Buradan arkadaşlar GitHub eklentisi Visual Studio'nun kodun son sürümünde otomatik geliyor. Önce Publish to GitHub diyoruz. Flutter, Amazon e-commerce. Ben bunu sizlerle de paylaşacağım için bunu public olarak paylaşacağım arkadaşlar. Private yaparsam bu proje sadece bana özel kalır. Başkası göremez. Public'te herkes bulabilir, görebilir. Public de diyorum arkadaşlar. Şu anda bakın projeyi gönderdi.
Uploading files diyor. Evet, projeyi gönderdi. Şu anda GitHub'ımda bu proje var. Arkadaşlar, ben bu sistemde değişiklik yaptıkça videonun ilerleyen serilerinde de göreceğiz. Bunu commit ile buluttaki GitHub dosyama yazabileceğim. Bugünlük bu videodan sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Flutter serimiz harika bir şekilde devam edecek. Bu tarz faydalı içeriklerimin gelmesini istiyorsanız, yani beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Sizlerin hepinizin yorumu benim için çok değerli. Ülkemdeki bütün yazılımcılar benim dostum ve ben sizlere bana göre en iyi olduğunu düşündüğüm yazılım framework'ı olan Flutter ile kodlamaya, içerik üretmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın.